Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, izhar derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz altıncı dersimizi bugün beraber yapmış olacağız. Evet, otuz beşinci dersimiz itibariyle e, fiil-i muzari'nin nasb edenlere başlamıştık. E, demiştik ki zaten dersin arasında orada en ile ilgili bir konu var. Onu bir derste işleyeceğiz. Şimdi bugün ibare üzerinden değil de ibarede çok az bir yere teallük eden ama pratik e, anlamda karşımıza çok çıkan bir konu var. Onu biz ibareden daha detaylı, biraz daha detaylı anlatmış olacağız. Kur'an-ı Kerim e, kelimelerinde, nahvi e, yapısı içerisinde de çok kullanıldığı için bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hani medreselerde vesaire bu konuya geldiğinde işlenilecek olan bahislerden bir tanesidir burası. Şimdi oraya geçmeden önce biz şu an itibariyle neredeyiz değerli izleyenler? Amil şemasında fiilde amilde nasbedenler en, len, key, izen dört tane amili biz ne yaptık? Dört tane amili biz zikrettik geçen ders itibariyle. Bunların en zayıfının izen olduğunu, bunun da üç tane amel etme şartı bulunduğunu söylemiştik. Ana başlığımız ne? İsimde amil. İsimde amil değil, fiilde amil. Fiilde amil ana başlığımız şu an bu. Nasbedenler konusunda göreceğimiz konu ne değerli izleyenler? Fiil-i muzariyi nasbeden bazen cümlede nasbeden en, bazen cümlede mahsuf olarak fiili nasbedebilir. Bu altı yerdir. İkisi harfi cer, dördü de atıf harfinden sonra bulunmak üzere. Toplam altı yerde, yani en, enlen key izendeki en altı yerde gizli bir şekilde cümleyi, fiili muzariyi nasbedebilir. Cümlede olmaz ama nasbeder. Peki nereden bileceğiz hocam orada olup olmadığını? İşte bu altı yeri ezberlememiz gerekiyor. Birincisi lam-ı ta'lilden sonra, tek tek göreceğiz bunları bu ders boyunca. İkincisi lam-ı cuhuddan sonra, üçüncüsü evden sonra, dördüncüsü hatta'dan sonra, beşincisi faiz sebebiyeden sonra, altıncısı vav-ı maiyeden sonra değerli izleyenler. Altı yerde fiili muzariyi nasbeden en cümlede gizlidir ama oradadır ve amel eder. Bu altı yeri şimdi tek tek ele alacağız. Birincisi lam-ı ta'lilden sonra.
Lam-ı ta'lil sebep bildiren lam demektir. Aslında bizim harfi cerlerde gördüğümüz harfi cer olan lamdır. Şimdi konuya hemen e, vakıf olan izleyicilerimiz e, hatırlayacaklar. İzhar kitabının girişinde mukaddimede, mukaddime konusunda harfi cerin fiil ismin hassası olduğunu görmüştük. Yani bir harfi cer bir şeye bitişiyorsa o kesinlikle isimdir. Ama şimdi biz ne görüyoruz? Lam-ı ta'lil olan harfi cer bitişiyor ama bitiştiği yer fiili muzari oluyor. İşte tam burada değerli izleyenler, e, burada görünürde bizim harfi cer olan, harfi cerler sadece isme, isme bitişir. Görünürde harfi cer fiile bitişmiş oluyor. Bizim bunu bir şekilde isim teviline çevirmemiz lazım. Çünkü harfi cerler fiillere bitişmezler. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte harfi cer buraya bir tane en gizli en koyuyoruz ki en ne yapar değerli izleyenler? Mastar'a çevirir. Mastar da isimdir. Yani en bir fiilin başına geldi mi fiil gibi gözükür ama isimdir aslında o. O demektir. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız bu konuyu tabii ki. Okuyalım hemen. Lam-ı ta'lil harfi cer olan lam harfidir. Harfi cerleri fiil, harfi cerler fiillere değil isimlere bitişir. Eğer lam harfinden sonra fiil gelirse gizli bir eni mastariye ile isim teviline çevrilir. Bu yerlerde enin hasfi caizdir değerli izleyenler. Evet. Şimdi örneğimizi görelim Kur'an-ı Kerim'den. Nahl suresinden Estaizu billah bil beyinati ve zubur ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâs ma nuzzile ileyhim ve leallehum yetefekkerun. O peygamberleri apaçık delillerle ve kutsal metinlerle biz gönderdik. Bil beyinati ve zubur. Ve enzelna ileyke zikra, insanlara e, litubeyyine linnâsi, İnsanlara indirdiklerimizi de kendilerine açıklamak için. Ma nuzzile ileyhim ve leallehum yetefekkerun. <clears throat> Ola ki düşünürler diye sana uyarıcı olarak bu kitabı indirdik diyor ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Şanuhu. Şimdi burada değerli izleyenler, ve enzelna ileyke zikra, biz bu kitabı sana indirdik. Neden indirdik? Neden? Niçin? Bakın burada gelen lam harfi cer olan lamdır. Ama ilginç bir şey, bakıyoruz ki harfi cer olan, olan lam normalde kendisinden sonra isim gelmelidir. Ama burada tübeyyinu fiili kendisinden sonra gelmiş. Ha, şimdi işte bu durumda ne olacak? Hani harfi cerler sadece isimlere bitişirdi? Evet, burası lafzen fiil gibi gözükebilir ama aslında burada biz bu fiili bir şekilde isme tevil etmeliyiz. Bunu nasıl yaparız? İşte kuraldır değerli izleyenler. Lam harfi ceri fiile bitişirse arada gizli bir en vardır. Yani cümlenin orijinali li tübeyyine değil de li en tübeyyine şeklindedir açıldığında. Burada bir en gizlenmiştir. Gizli olarak tübeyyünü fiili muzarisini nasb eder. Mantığına, çünkü bu tübeyyünü bir şekil isim teviline döndürülmeli başında harfi cer olduğundan dolayı. Zaten manada da değerli izleyenler burası isim tevilinde olduğu için manada da isim olmalı, fiil olmaz.
Açıklaman için, bakın değerli izleyenler, kendilerine açıklaman için, tübeyyinü'ye açıklaman dedi. Yani açıklamak, açıklıyorsun demedi. Çünkü çeviriye de zaten nasıl çevireceğiz? Eni mecburen koymak zorundayız yani. Hem anlam bakımından hem diğer açılardan. Evet, Fetih Suresindeki ayet-i kerimemize gelelim. Bir tane daha örnek. Şimdi biz seni uyarıcı olarak, müjdeleyici ve şahit olarak gönderdik. Neden? لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Ee, biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdik. Neden? Ona ve Allah'a iman edesiniz diye Allah-u Teala bize söylüyor. Ve tuazziruhu, destekleyesiniz diye, ve tuvekkiruhu, büyüklüğü karşısında eğilesiniz diye biz gönderdik. Ve tusebbihuhu bukratan ve asila, sabah akşam onu tenzih ederek anasınız diye gönderdik. Değerli izleyenler, tu'minune idi aslı, li tu'minune idi aslı. Nun niye düştü? Nasb alameti olarak burada nun düştü. Ee, bunu zaten avamil derslerimizin i'rab bahsinde görmüştük. Nun cezim veya nasb alameti olarak düşer demiştik. Tesniye ve cemilerinde fiillerin. Burada da gördüğümüz gibi düştü. Tu'minune idi, li tu'minu oldu. Peki niye nasb oldu? Çünkü arada ibarenin orijinaline baktığımızda, açılımını yaptığımızda li tu'minu, li en tu'minu demektir. Lam-ı ta'lilden sonra burada da ne gizlenmiştir değerli izleyenler? Burada da en gizlenmiştir, fiili muzari nasb eden en. Altı yer vardı. Birincisi lam-ı ta'lildi. İkincisi lam-ı cuhuddur değerli izleyenler. Hocam lam-ı cuhud ne demek? Menfi bir cümlede, yani olumsuz bir cümlede mazi olarak gelen kâne, nakıs fiil olan kâne ve kardeşleri herhangi biri olabilir. Ee, bulun kâne ve kardeşlerinin haberine bitişen lama lam-ı cuhud denir değerli izleyenler. Buralarda enin gizlenmesi vacip bir üsttekinden farklı olarak. Burada menfi bir cümle olacak. Olumsuz cümlede bir kâne gelecek. Kâne yani mâ kâne olacak. Ee, işte kâne mazi olacak ya lafzen ya da manen, onu göreceğiz zaten. Bu cümlede lam gelirse bu cama lam-ı cuhud denir. Konumuz ama lam-ı cuhud değil. Konumuz lam-ı cuhuddan sonra gelen fiili muzari'yi nasbeden en gizlenir. Şimdi bunu görmüş olalım. <clears throat> Evet, örneğimize geçelim. Örneğimize geçtiğimizde Estaizu billah, Enfal suresindeki ayet-i kerimemiz. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Sen işlerindeyken, sen işlerinde oldukça Allah onlara azap etmez Habibim. Tövbe edip dururken de Allah onlara yine azap etmeyecektir. Yani tövbe eden Allah azap da etmez. Ve mâ kâne Allahu liyu'azzibahum. Kurallarımız neydi? Lam-ı cuhudu tespit edelim. Ee, bir kere cümle olumsuz olacak. Ma ile başlamış. İki, e, ma, mazi olan bir kâne bulunacak. Kâne ve kardeşleri kâne gelmiş. Ma kâne olumsuz olmuş. Onun haberine gelen lama lama cuhud denir. Bu lamdan sonra değerli izleyenler en gelir. Bu en ondan sonraki fiili nasb eder.
Yuazzibehum olmuş. Yuazzibuhum olmamış. Bunu nasbeden ne peki değerli izleyenler? Burayı nasbeden kâne değildir. Burayı nasbeden lamdan sonra gizli bir en vardır. Cümlenin orijinali li en yuazzibehum'dur. Bu lamın diğer lamdan farkı. Buna lamı cuhud diyoruz. Olumsuz kâneden sonra gelirse. Diğer lama lamı ta'lil diyoruz. Farkı var mı? Evet. Bir öncekinde e, hasfetmeyebilirdik eni ama burada hasfetmek zorundayız. Farkları var mı yani? Elhak farkları var. Evet, başka bir örnek. Estaizu billah Nisa suresinden İnnellezîne keferû ve zalemu lem yekunillâhu liyaghfira lehum ve lâ liyehdiye lehum liyehdiyehum tarîkâ. İnkar edenleri innellezîne keferû ve zalemu ve hakkı gözetmeyen zalimleri lem yekunillâhu liyaghfira lehum ve lâ liyehdiyehum tarîkâ. Allah azze ve celle onları asla bağışlayacak veya doğru yola da yola da yönlendirecek de değil. Şimdi burada değerli izleyenler olumsuz kânemize bakalım. Lem yekun, kâne yekûnu yekun olmuş. Lem yekun fiili muzari mi? Değil. Mazi. Neden mazi? Tamam, lafzen cehdi mutlağı hatırlayalım. Cehdi mutlak lafzen muzari ama manen mazidir. Bunu kastetmişti. Lem yekunillahu zaten burada bunu kastetmişti değerli izleyenler. Yani lafzen veya manen muzari mazi olacak. Burada lafzen değil de manen muzari lem yekun. Önemli olan yere gelelim. Bizim konumuz ne burada? Lam-ı cuhud tespit ettik. Ondan sonra en gizlenir. Yani liyagfira aslında li'en yagfira demektir değerli izleyenler. Evet, bir lam-ı talilden sonra, iki lam-ı cuhuddan sonra, peki üç ne? Atıf harflerine başlıyoruz. Evden sonra. Evden sonra gizli bir enin bulunması için evin ila veya illa manasında olması gerekir cümlede. Yani e kadar, ila e kadar, illa ancak demek. Bu iki anlama, anlama geliyorsa ev, buralarda değerli izleyenler ne oluyor? Evden sonra en gizlenmiş oluyor. Örneğimizi görelim. Yuhramu tilmizu el mukafeete ev yeştehide. Evet, bu örneğimizde değerli izleyenler, şimdi çalışması durumu hariç öğrenci ödülden mahrum olur. Yuhramu tilmizu, öğrenci mahrum olur. Neyden? El mukafeete, ödülden, ev yeştehide. Ancak hangi durum hariç? Çalışması durumu hariç. Evin kendi anlamı dışında kullanıldığı çok yoktur. Birkaç yer vardır. İşte onlardan bir tanesi. Burada ya da demek değil. Burada ne demek? Ancak yeştehide, çalışması durumu hariç. Ancak çalışırsa ödülü alabilir. Bunun dışında alamaz. Bu ev bildiğiniz illa manasında. Bu ev illa manasında olunca değerli izleyenler ondan sonra bir en gizlenir ve kendisinden sonraki fiili nasb eder. Sonuç, pratiğe dönelim. Yeştehide fiili muzarisini kim nasb etmiştir? Nasb eden evden sonra gelen gizli bir endir değerli izleyenler. Dedik ki ev iki manaya gelebilir. Bir, illa manasına gelir ki örneğimiz buydu. İki, ila manasına gelebilir. Bunun örneği ne? İstemi' nushat tabibi Evet, doktorun tavsiyelerini dinle. Evet, dedik ki e, evin iki anlama geldiği yerde en ondan sonra gizlenir. Birincisi illa manası ki az önce o örneği gördük. Şimdi ise ila manası, e kadar yani. İstemi' dinle, nushat tabibi, tabibin tavsiyelerini, doktorun tavsiyelerini dinle. Ev yetumme şifauk. Ev ya da demek değil burada değerli izleyenler. Ki, ta ki yetumme şifauk. E, şifan tamamlanıncaya kadar, yani şifa bulana kadar doktorun tavsiyelerini dinle. Bu ev aslında ila manasındadır. Nereden anlayacağız? Manadan anlayacağız. Çünkü diğer türlü doktorun tavsiyelerini dinle ya da şifan, şifa bulursun. Ya ya da demek için iki seçenek, ya o ya o. Burada yani doktorun tavsiyesini dinlemenin dışında bir şifa olur mu? Adete göre olmaz tabii ki. Dolayısıyla burada manadan biz bunun ila manasında olduğunu anlayacağız. Dolayısıyla evden sonra en gizlenmiştir. İbarenin orijinali e, ev ila demektir. En yetümme demektir dolayısıyla değerli izleyenler. Evet, şimdi devam edelim. Ee, evi de gördük. Evden sonra gelen en de gizlenebilir. Şimdi hatta'yı görelim değerli izleyenler. Hatta'dan sonra gelen en de gizlenir. Harfi cer olan hatta fiili muzarinin başına geldiği zaman kendisinden sonra en gizlenerek fiili muzari isim teviline e, çevirir ve nasb eder. Örneğimizi getirelim hemen. İsra suresinde Estaizu billah ve ma kunna muazzibine, biz bir kavme azap edecek değiliz. Evet değerli izleyenler, hatta'dan sonra harfi cer olan hatta'dan sonra fiil gelirse zaten hani lamda da benzer bir mantık görmüştük. Harfi cerden sonra fiil gelmez. Aynı mantıktan dolayı en gizlenir. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ Estaizu billah. Biz bir kavme azap edecek değiliz. Hatta ta ki neb'ase rasule. Biz elçi göndermeden, peygamber göndermeden bir topluluğu azap edecek değiliz. Hatta burada değerli izleyenler harfi cer olan hattadır ki hatırlarsak harfi cerler konusunda bunun ila manasına benzer e kadar ta, e, manasına geldiğini orada görmüştük. Dolayısıyla buradaki hatta harfi cerdir, fiile gelmez. Ama neb'ase aslında neb'assudur, fiili muzaridir yani. Eğer bir amil olmasa, başında herhangi lafzi bir amil olmasa neb'ase olur. Neb'ase olduysa bunu nasbeden bir şey olmalı. Bunu hatta nasbedemez. Hatta cer eder ama hatta da fiili değil, ismi cer eder. Fiiller cer olmaz. Dolayısıyla burada nasbeden bir şey olmalı. Bu ne? İşte bu da burada gizli olan bir endir değerli izleyenler. beş. Fai sebebiyeden sonra, fai sebebiyeden sonra enin gizlenmesi için emir, nehi, istifham veya arz, talep ifadesinden sonra gelmesi lazım. Fai sebebiye ne değerli izleyenler? Ee, şimdi bunu örneklerle beraber göreceğiz. Bir kere emir geçecek cümlede, nehi geçecek veya istifham veya arz geçecek. Bundan sonra bir fa gelecek. O fa'dan sonra en gizlenir. Örnekle daha iyi anlayacağız. Estaizu billah Taha suresinde Kulü min tayyibati ma razaknakum. Size rızık olarak verdiğimiz Temiz ve iyi şeylerden yiyin. Ve la tatgav fihi, ama ölçüyü kaçırmayın, aşmayın. Kif, yoksa yani ne olur böyle yaparsanız, dediğim gibi olmazsa ne olur? Feyahille aleykum gadabi, yoksa gazabıma uğrarsınız. İşte buradaki fa değerli izleyenler faiz sebebiyedir. Gerideki cümleyle ilgili sonucu bağlar. Bu fa'ya faiz sebebiye denir. Peki kural neydi? Bu faiz sebebiye neyden sonra gelecek? Emir veya nehiden sonra. Bakalım faiz sebebiyeden önce ne var? La tadgav. Ölçüyü aşmayın. Nehi, nehi var, nehi hazır var değerli izleyenler. Nehi hazırdan sonra faiz sebebiye gelmiş. Ve la tadgav fihi feyahille aleykum. Ondan hemen sonra gelen fiil muzari nasb olur. Peki onu kim nasb eder? Gizli bir en. O zaman cümlenin orijinali fe en yahille aleykum gadabidir. Burada da en gizlenmiştir değerli izleyenler. Emirden sonra gizlendiğini örnek verelim. Kün halimen, halim yumuşak ahlaklı, yumuşak huylu ol. Feyuhibbeken nas, ki insanlar seni sevsin. Sever. Evet, kün halimen, emir, kün emirdir değerli izleyenler. Ondan sonra gelen fa, fa'yı sebebiyedir, sonucunu bildirir. Bu fa'dan sonra fiil muzari gelirse nasb olur. Onu kim nasb eder? En nasb eder. Fe en yuhibbeke demektir cümlenin orijinali. Son olarak gizlendiği yerlerden bir tanesi de vav-ı ma'iyyeden sonradır. Vav-ı ma'iyye nedir? Beraberlik manası bildiren vav'dan sonra. Ma'a manasında bir vav vardır değerli izleyenler. Ayet-i kerimelerle daha iyi görmüş olacağız. Estaizu billah. Em hasibtum. Yoksa siz zannediyor musunuz? Zannediyor muydunuz? En tedhulu el cennete. Cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ. Allah Azze ve Celle cihat edenleri ortaya çıkarmadan neyle beraber? Cihat yetmez, tek cihat edenleri değil. Ve ya'lemes sabirin. E, cihatla beraber ve ya'lemes sabirin, sabredenleri belirlemeden, yani tek cihat değil aslında. Cihad ederek bununla beraber sabredenleri Allahu Teala e, belirlemeden belirlemeden sizi cennet siz cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Buradaki vav vav-ı ma'iyyettir değerli izleyenler. Ne demektir? Bu ma'a manasındadır. Yani siz cihad edip bu cihadınızla beraber sabredenleri, sebat edenleri Allah Azze ve Celle belirlemeden siz cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Cümlemizin anlamı buyken bu vav'dan, maiyet vav'ından sonra bunu da anlamdan bulabiliriz. Gelen fiili muzari nasb olur. Ya'lemu olmamış, ya'lem olmamış, ya'leme olmuş. Bir iba, e, irab varsa onu e, iraplayan bir amil vardır. Peki ya'leme fiili muzarisini nasb eden kimdir? Vav-ı maiyetten sonra gizlenen endir değerli izleyenler. Bir tane daha örnek görelim. Estaizu billahi En'am suresinde وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Onların ateşin karşısında durdurulup Ya leytena, ah keşke, nuraddu, geri gönderilseydik de dünyaya, ve la nukezzibe bi ayati rabbina, Rabbimizin ayetlerini kesinlikle yalanlamazdık. Neyle? Ve nekune minel müminin. Neyle beraber? Ve nekune minel müminin, iman ederek. Rabbimize iman etmekle beraber ayetlerini yalanlamazdık. Şimdi değerli izleyenler, burada ve la nukezzibe'ye bakarsak, ve la nukezzibe'ye ve nekûne'ye bakarsak bu ikisine, buralarda değerli izleyenler ne var? Vav-ı maiyet var. Vav-ı maiyetten sonra gelen fiil-i muzari nasb olur. Buralarda da nükezzibe ve nekûne nasb olmuştur. Vav-ı maiyetten sonra geldiği için. Evet değerli izleyenler, böylece fiil-i muzariyi nasb eden enin altı yerde gözü, görünürde değil de muzmer bir şekilde, yani gizli bir şekilde hasfedilerek, cümlede olmayarak fiil-i muzariyi nasb ettiğini görmüş olduk. Nasıl yapıyor bunu? Bu altı yerde nasıl buluyoruz? Bu altı yeri ezberlememiz gerekiyor. Evet, konumuzu e, bu altı yeri bir tekrar edelim. Bir lam-ı ta'lil harfi cer olan lam, iki lam-ı cuhud, üç at, atıf harfi olan ev, dört hatta, beş fai sebebiye, altı vav-ı maiyet değerli izleyenler. Bunlardan bir ve dördüncü şıkta olanlar harfi cerler, geri kalan lam-ı cuhud da harfi cer sayılır. Diğerleri ise değerli izleyenler ne? Diğerleri ise e, <clears throat> diğerleri ise atıf harfleri. Evet, ibaremizi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yecuzu caizdir. Ne? İzmaru en. Enin gizlenmesi caizdir. İzmar ne? Gizlenmesi caizdir. Hassaten, özellikle enin, bu saydıklarımız arasından enin gizlenmesi caizdir. Peki en gizlendikten sonra ne olur? Feyantasibul mudari' fiili muzari nasb eder bihi, o gizli olan nasb olur. Feyantasibul mudari'u bihi, fiili muzari nasb olur bihi neyle? O gizli enle. Ne gibi örneği? Nahvu zürni fe ükrimeke. Zürni fe ükrimeke. Beni ziyaret et fe ükrimeke, ki sana ikram edeyim. Şimdi burada bir tane örnek verdi ibaremizde. Hangisini örnek verdi? Emirden sonra gelen fai sebebiye örnek verdi. Zür, ziyaret et. Emir sigası ni, beni. Ki fe ükrimeke. Ükrimu değil de ükrimeke oldu. Ki sana ikram edeyim. Fai sebebiyeden sonra gelen fiil muzarinin nasb edildiğine örnek olmuş oldu. Evet değerli izleyenler, böylece fiilde amil kısmında nasb edenler konusunu da en, len, key, izeni bitirerek otuz amil yapmıştık isimde amille, otuz dört amile çıkarmış olduk. İnşallah semai amildeki son konumuza başlayacağız bir sonraki derste. O da cezmedenler. Toplam on beş tane cezmedeni göreceğiz. Yani kırk dokuz semai amili, otuz dört, otuz dört taneyi şu an itibariyle gördük. on beş tane daha görünce kırk dokuz semai amili bitireceğiz ve kıyasi amillere başlamış olacağız.
Böylece değerli izleyenler otuz altıncı dersimizi de nihayete erdirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde fiili muzariyi cezmedenler konusunda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül T V YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül T V resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.